Tekrar başın sağ olsun Cezayir.
Sağ ol Leyla.
Yapılmasını istediğin bir şey var mı cenaze evi için?
Sağ ol, halletti çocuklar.
Tamam. Başın sağ olsun Temur.
Hele hele. Gerçekten de iki karısı varmış bu Cezayir'in. Ulan biz birini idare edemedik. Adamda iki tane var. Hadi bakalım.
Bıraksın çocuklar seni eve.
Gerek yok. Ben kendim giderim. Bir de Mural'ın yanına hastaneye uğrarım. Ya da bilmiyorum. Dün pek uyuyamadım. Direkt eve geçerim.
Olsun, yine de demirler bıraksınlar seni. Başımız sağ olsun kızım. Seni yalnız bırakmayacağız, merak etme. Bundan sonra sen benim üçüncü kızımsın. Tamam mı?
Azade. Hadi kızım sen Melike'yi bize götür, dinlensin biraz.
Başımız sağ olsun.
Cezayir, ne senin ne de adamlarının intikam peşine düşmenizi istemiyorum. Bu meseleyi biz halledeceğiz.
Size kalsaydı rahmetlinin ne naaşını bulabilirdik, ne de toprağa verebilirdik.
Bize bırak deniyorsa bize bırakacaksınız Cezayir Bey. Bunu anlamak bu kadar zor olmamalı. Bizi sınamaya çalışmaktan vazgeçin.
Yapacak bir şey yok müdürüm.
Peki. Ben diyeceğimi dedim. Gerisi senin bileceğin iş.
Kartala, uçma, tavuk gibi yürü diyorsun yani Atakan Bey. Oysa uçmak için sebeplerim var.
Neymiş?
Kartalım.
Kartal mısın, kurt musun bilemem. Ama eğer yolumuza çıkarsanız hepinizi ezer geçeriz.
Başınız sağ olsun. Yetişemedim. Bensiz kaldırdınız cenazeyi ha?
Ekabir.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.